Hoş geldiniz. Ee, yeni bir YouTube kanalımızda ilk videomuzla beraber sizle beraber olmak istedik. Yeni kibrit, e, benzinli kibrit çakmağı size tanıtmak istiyorum. Bu yüzden kutu açılımı yapacağım sizle beraber. Ee, ilk defa açıyorum. Yırtalım. Evet arkadaşlar. Benzinli kibrit çakmak. Zippo benzinle doluyor. Evet arkadaşlar, kargomuz geldi. Bu e, benzinli Zippo çakmağımız. E, içindekiler de e, açalım hemen. E, Zippo e, benzinimiz. Ondan sonra ayrıyetten içinde taşımız ve taşımız ve fitilimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar çok uygun fiyata aldım. Normalde bunların fiyatı sadece e, Zippo benzinli çakmağın e, altmış lira bir fiyatı var. Normalde internetle, e, internette. Ben çok uygun fiyata aldım arkadaşlar. on bir T L'ye aldım. Linkini koyacağım. E, oradan da hani bakabilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz. Arkadaşlar şu benzinli, e, bu benzinimiz Zippo benzini. Bu içindeki e, küçük bir fitilimiz. E, bu da e, taşımız. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi açalım. E, doldurma işlemini yapalım. Arkadaşlar e, içinde bakalım benzin var mı? Şu an içinde benzin yok. Benzinimizi koyalım. Ondan sonra da e, yakma işlemine geçelim. Hemen. Arkadaşlar bunu e, şu an dolduruyorum. Sanırım yeter bu kadar. Islanması bence gayet yeterli diye düşünüyorum. Kapatalım şöyle güzelce bir çalkalayalım. Yeter bence. Şurada da çakma e, taşı var arkadaşlar. Buradan sürterek yakacağız. Arkadaşlar çakmağımız sönmüyor da. Söndü. Bir daha yakalım ama tam olarak bu şeyini almamış e, benzinini. Biraz da dolduralım.
Tekrar ıslatalım biraz daha. Arkadaşlar çok uygun. E, hem çakmaklık hem de e, böyle yani anahtarlık gibi. Çok güzel bir ürün. Tavsiye ederim kesinlikle yani. Özellikle çakmak tutkunlarına birebir yani. Çok güzel. Bayağı da bir ateşi var yani. Kamplık ve güzel bir çakmağımız var. Yani çok güzel bir ürün. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Linkini de koyacağım. Oradan da uygun fiyat alabilirsiniz. Normalde arkadaşlar e, Normalde arkadaşlar e, Zippo benzinin fiyatı yirmi altı T L falan, yirmi altı T L civarlarında. Ben e, komple fitilini, çakmağını ve e, benzinini komple yirmi altı liraya aldım. Bunun da on bir T L'ye geldi. Çok uygun fiyat arkadaşlar. E, kesin tavsiye ederim size de. Linki de koyup buradan ziyaret edebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Sönmüyor da. Arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. E, bunun gibi videolar devam gelmesi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda belirtin arkadaşlar. E, teşekkür ederim şimdiden. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.